Ümmü Seleme radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz kim bir sıkıntıya düşer de inna lillahi ve inna ileyhi raciun derse Allahü Teala ona düştüğü sıkıntıdan dolayı onu ödüllendirir ve ona daha hayırlısını verir şeklinde müjdelemiştir.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Amin.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Amin.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir musibet ve sıkıntıya düştüğünde ve bir vefat haberi aldığında şu duayı okurmuş. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlam: Allah'tan geldik ve yine Allah'a döneceğiz. Amin.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik ve yine Allah'a döneceğiz. Amin.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik, yine Allah'a döneceğiz. Amin.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, yine Allah'a döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Amin.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı: Allah'tan geldik, Allah'a geri döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı Allah'tan geldik ve yine Allah'a döneceğiz. Amin.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı Allah'tan Celle Celaluhu'dan geldik, Allah'a yine döneceğiz. Amin.